Merhabalar, Hamza Yakar ben. Ankara'da hizmet veren Hamzet Restoran'ın işletmeci şefiyim. Uzun yıllardır bu işin içerisindeyiz ve bu işi nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha iyi yapabiliriz, nasıl daha karlı bir sistemli bir işletme haline getirebiliriz diye araştırma yaparken bir arkadaşın tavsiyesi üzerine İlhan Ürkmez hocamla tanıştık ve daha sonra videolarını izledim YouTube'da ve diğer internet mecralarında. Sonra bunların yetersiz olduğunu düşünerek İlhan hocamla iletişime geçtik ve eğitim sürecine başladık. Aslında kafamdaki bütün problemlerin, bütün nasıl oluyor diye sorduğum soruların bütün cevabını İlhan hocam bana sağ olsun verdi ve veriyor. Çünkü bizim bakamadığımız, göremediğimiz çok şey varmış. Daha önceki zamanlarda düşündüğümüz işle ilgili, parayla ilgili, markayla ilgili, işletmeyle ilgili konularda ve çok para kazanmanın nasıl olması gerektiği, paraya bakış açısı nasıl olması gerekiyor, işletme nasıl daha iyi satış ve pazarlamayla yönetilir. Bunları İlhan Hocam bize çok iyi bir şekilde öğretiyor ve biz bunları hayatımıza uyguluyoruz. İlhan Hocam zaten bu konuda gerçekten bir üstad. Çünkü hem yazdığı kitapları, çok sayıda eserleri var ve birçok sayıda ve herkese de açıkçası bir danışmanlık eğitim sürecine girmiş ve kendini bu alanda zaten ispatlamış birisi. Biz ondan çok faydalandık çünkü verdiği eğitimler kişiye göre oluyor, işletmeye göre oluyor ve onun neye ihtiyacı varsa onu biz kendisinden öğrendik ve öğrendiklerimizi uygulayarak artık farklı bir safhaya geçiyorsun. Yani evreni biraz değiştiriyoruz, bakış açımızı değiştiriyoruz. Kendi potansiyelimizi, kendi performansımızı geliştirerek daha ileriye gidiyoruz. Yani biz İlhan Hocam'la bayağı bir kademe atladık ve bunun sonuçlarını, meyvelerini de görüyoruz. Hem iş hayatında hem kendi hayatımızda. Sizlere de bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani sadece YouTube'da video izlemekle değil, mutlaka İlhan Hocam'ın eğitimlerinden faydalanın diyorum. Bütün işletmecilere tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.